Ve Türkiye'de kendi ispat böyle ufak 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 gitti, dördüncü sindi. Bulaşmadı dahi. Bunun kaynağını eğer bu oyuncu bunu yapabiliyorsa oyuncu da hata. Ama bu oyuncu bu teknik direktörün yanında bu kadar yapabiliyorsa teknik direktörden başlıyor. Yarın bir gün Erol Hoca'dan ayrıldın. Geç mi olur, erken mi olur onu bilmem. Bazen bir kimdi bir teknik direktör iyi giderken gönderildi ya. Falan falan dediler ama doğru yapmışlardı. Çünkü görüyorlardı. Tecrübe burada kaynaklanıyor. Duygusal olmayacak. Duygusallık önemlidir futbolda. Ama görünen köy kılavuz istemez. Hep aynı tekrara giriyor. Aslında bizim futbol programlarının süremiz hakikaten çok. Sağ olsunlar bizim kurumumuzda kırk beş elli dakikaya sığdırıyoruz. Çünkü antrenörler bizim kadar konuşmuyor. Bir, tekrara giriyoruz. Şimdi girdiğim gibi. İki, e, dedikoduya girmiş oluyoruz. Ama Fenerbahçe'nin ve futbol severlerin gördüğü tablo bu. Zaten dış etkenlerle uğraşma şansın yok. Yalan, dolan, iftira her şey var. Manipülasyon var. Bunları da görüyorum. Ama siz de bunun altına sığınmayacaksınız. Göztepe'ye ilk kez de yenilmiyorsunuz, son kez de yenilmiyorsunuz. Dedim beşinci kez mağlup oluyor. Peki dört kez mağlup olduğunda göremiyor musunuz yönetim olarak? Tabii ki muhtemelen Ali Bey de şöyle düşündü. Ya dedi ikide bir antrenör değiştirmek için bir şekilde bizim kırk sekiz elli bir puanımız var dedi yani. Onu yönetim için de kolay bir karar değildir bu. Ama nasıl bir karar alırlar bilmiyorum. Oyuncularla ilgili ben bu cümleleri dün gibi hatırlıyorum söylediklerimi. Sonra bak nasıl mahcup ettiler. Ben mahcup olmadığımı biliyordum. Hatay maçından sonra da biliyordum. Karagümrük maçından. Çünkü ben rakipleri de izliyordum. Beşiktaş'ı da izliyorum. Galatasaray'ı da izliyorum. Trabzon'u da izliyorum. Fenerbahçe'yi de izliyorum. Bazen skorlar aldatıcı olabilir. O yüzden de o diğer hakem hakem polemiklerine hukukla cevap vereceğiz.
Ee, evet, şöyle.